KızVızVız.
Bak Ece, bunları da getirdim. Çiçeklerin ortasını bunlardan yapıştırırız. Ben de kalemleri ve yapıştırıcıyı getirdim. Hadi başlayalım. Hmm, bu renkler çok güzel, çok parlak. Hangini kullansam vazo için, hangini?
Kızlar, siz burada ne yapıyorsunuz bakalım?
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ya Ayşe. Öğretmenimiz için hediye hazırlıyoruz. Vazoda çiçek yapmayı düşündük. Bize yardım eder misin?
Çok güzel düşünmüşsünüz. Tabii ki yardım ederim. Makas kullanmak gerekecek. O iş bende.
O halde ben çiçek çizeyim. Hop. <laughs>
Ben bunu keseyim.
Umarım güzel olur. Ayşe, acaba gidip direkt mağazadan mı bir hediye alsaydık? Bu güzel olacak mı? Ne dersin?
Gülcüğüm, tabii ki mağazadan da gidip bir hediye alınabilir. Ama emek veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bence bu daha değerli.
<laughs> Tamam, bu vazo rengi olabilir. Altına da bunu koyarız.
Çok güzel seçim. Buralara da çiçekler koyacağız.
Çiçeklerin ortasına da bu renkli topçuklardan koyalım. Şuna bakar mısınız? Rengarenk çok güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu kızlar. Öğretmeniniz çok beğenecektir ve mutlu olacaktır.
<laughs> Canım öğretmenim için hediye. <laughs> Bütün öğretmenlerimizin öğretmenler günü kutlu olsun.